Ama benim gerçekten çıkmam gerekiyor acilen.
Çocuğum büyüdü, 18 yaşına geldi. İlk girişinde ehliyet sınavını kazandı.
Yardımına ihtiyacım var. Yani nasıl olacak bilmiyorum.
Ben hala kazanacağım yani.
O yüzden aradım zaten seni.
Kaç yaşına geldim? Ehliyet alamadım ya arkadaş. Sürekli çocuğum götürüp getiriyor beni. İnşallah bu sefer ehliyet sınavından kalmam.
Tamam ama acele et.
Ay kızım çok heyecanlıyım.
Acele et, tamam mı?
He, belediye binasına geldik. Yavaş dur annem, yavaş. Aman kurallara uyalım. Hadi gel anneciğim. Arabanı kızım yolun ortasında bırakmasana, şurada kenara koy bebeğim. Aa, hiç öyle bırakılır mıymış?
Kahretsin.
Heh, geldim. Ay buradaki kadın beni artık Aleyna'nın siz yine mi ehliyetini alamadınız diye dalga geçmeye başladı.
Yaptırdım bu
Kanka olduk yani kızla. Hemen gideyim Bilgeciğim, gel anneciğim hadi arabayı park ettiysen. Ay şuradaki şey hazır gelmişken ben de ödemelerimi de yapayım. Merhaba Yağmur Hanım. Merhaba, yine ben geldim. <laughs> Ay tabii ki de her zamanki gibi tanıdınız beni. Ya ben şimdi sınava hazırım. Tekrar sınava gireceğim. Yani bu sınavı zaten geçiyorum da sürekli zaten park etmede
Şeyin haberi var mı?
Çekil.
kalıyorum. Ama dediler ki bana 35 defadır kaldığınız için sınavı tekrar almanız lazım dediler.
Ona otelin ne oldu?
Şimdi benim sınav olmam gerekiyormuş. Yani yine aynı yerde gireceğim değil mi Yağmur Hanım?
Bak bana güven.
Şu tarafta.
Başka da soru sorma, tamam mı?
Kızım sen bak şurada otur bir yerde bekle.
Sürekli böyle söylüyorsun.
Tamam mı Bilgeciğim? Ben şimdi sınava giriyorum.
Yok bulacağım kardeşini, yok öyle, yok şöyle.
Çok teşekkürler Yağmur Hanımcığım. Ben giriyorum. Ay inşallah bu sefer geçerim.
Kardeşim hala onların elinde.
Bakayım sorulara.
Sen ne böyle tıpkı? Ya yeter artık ya, delireceğim ben.
Çok kolay, çok kolay, çok kolay.
Ne kadar oturacaksın beni burada?
Ya bu sorular çok kolay zaten. Bunları ben geçebiliyorum. Problem araba sürmekte.
Sorma.
Çok heyecanlanıyorum ben araba sürerken ya. Heyecanlanmasam olmaz sanki. Umarım başarırsınız demiş bana Yağmur Hanım. Çok teşekkürler. Ya bu sınavdan geçerim de. Vallahi teori sınavından biraz zor geçerim ya. Çok heyecanlanıyorum. Birisi bana yardım etse de geçsem artık ya şu sınavı.
Bu işin durulacağı yok Eşref.
Heh.
Yakup Baba çıktı adamın karşısına.
Evet, şimdi sonuçlarım nasıl? Test sonuçlarıma bakar mısınız acaba?
Eşref diyor, başka bir şey demiyor.
Test sonuçlarını zaten geçerim de. Test sonuçlarımı alayım ben. Ondan sonra birkaç bir işim var.
Eşref'i öldür, kardeşini kurtar.
Heh, bakın bakalım, hemen bakıyorsunuz. Ay inşallah testten geçmişimdir. Ya korkmuyorum aslında testten de. Kızım burada bir işimiz daha var anneciğim.
Bu adam seni istiyor.
Hiç uzaklaşma, tamam mı?
Seni öldürmeden durmayacak diyor.
Beraber yapalım. Heh, doğru doğru doğru.
Seni dediğin yani Eşref. Başka?
Oo çok iyi çok iyi. Zaten buna çok çalışmıştım ya.
Yakup Baba fazla ortalarda dolanmasın, dikkat etsin dedi.
Böyle şeyden sınavdan hemen geçiyorum da. Heh, alabilir miyim artık sonuç kağıdını Yağmur Hanım?
Zaten kızı da vermemiş. Bilmiyorum filan demiş.
Sonuç kağıdını alayım.
Aynen kardeşim.
Ondan sonra zaten şey sınavı var.
Haberim yoktu falan filan numara yap.
Ay nedir onun adı? Sürüş sınavına gideceğim. Heh, Yağmur Hanım bekliyorum.
Tamam eyvallah.
Alayım ben sonuç kağıdımı.
İstersen geleyim oraya bir konuşalım.
Şu mu benim sonuç kağıdım? Bakayım hemen alayım.
İyi gel bekliyorum.
İyi, geliyorum hadi.
Tamam, çok teşekkür ederim. Ne yapacağım bunu yine belediye başkanına mı imzalattıracağım geçen seferki gibi? Ay her seferinde belediye başkanına imzalattırıyorlar. Neyse. Kızım gel. Ece, aman Bilge, Ece'ye de alışmışım ya sürekli.
Ben çok çaresizim.
Bilgeciğim gel anneciğim. Hemen şuradan gelmişken ödemelerimizi yapalım. Merhabalar, benim elektrik faturasıyla su faturasını ödeyecektim hanımefendi.
Sarılabilir miyim?
Bakar mısınız? Aleyna Arı diye geçiyor. 23 numara evim.
Birine ihtiyacım var da.
Hemen oradan bakarsanız kaç lira gelmiş ödeyeyim. Zaten 300 lira mı ne gelmişti? Nakit versem olur mu hanımefendi? Heh, tamam diyor. Nakit vereyim ben ya. Kredi kartından şimdi boş boşuna şey yaptım.
Olur.
340 lira mıymış? Ay çok pardon, ben 300 zannetmiştim de. Buyurun efendim, buyurun buyurun veriyorum.
Oh kızım gel, faturaları da ödedik. Çok teşekkürler, çok sağ olun. Ya şey ben hani şey alabilir miyim? Ödediğime dair bir belge lütfen. Yani yoksa var ya ödemediniz falan derler. Heh, hemen oh çok teşekkürler, imzalıyorsunuz.
Kardeşime bir şey olmayacaktı.
Çok sağ olun. Heh, belgemi de aldım, tamam. Gel kızım gel gel gel.
Yapacaklarını sanmıyorum.
Bir de şey ödeyecektik. Anneciğim hemen yukarı çıkma.
Kaderini ödeyecek.
Yani yukarı çıkacağız ama onu da unutmamam lazım. Zaten ayda yılda bir kere geliyorum. Şuradan vergiyi de ödeyeyim. Çöp vergisi gelmişti.
Sonuçlarını göze alamazlar.
Heh, merhabalar hanımefendi. Şey biz çöp vergisini ödeyecektik de hoş bulduk hoş bulduk. Benim bakar mısınız Aleyna Arı'ya kaç lira çöp vergisi gelmiş? Ona göre ödemek istiyorum. Nakit ödeyeceğim bu arada. Kaç lira olduğunu bana söylerseniz her zaman zaten yıllık 1000 lira falan geliyor yani.
Kusura bakma oğlum. Sinirlerimi çok bozuldu.
Ay bu sene kaç lira geldi çok merak ediyorum. Ay benim paramı sayayım.
Hakkındır.
Bak 300, 500, 600.
İçeri geçelim mi?
Kızım sende de var mı? 700, 800 falan ver bende. Kaç lira diyecek acaba? Hanımefendi kaç lira benim çöp vergisi söyleyebilecek misiniz acaba? 1000 lira. Heh. Ay Bilge bende 700 var.
Sana bir şey diyeyim mi?
300 de sen ver kızım.
Evet.
Saçma paraları anneciğim. Heh.
Çok kanıkçı.
Buyurun hanımefendi 1000 lirayı. Çok teşekkür ederim.
Haklısın abi, ne yapalım?
Ay çok sağ olun. Heh. Ay buraya da kasa koymuşlar. Bu paraları burada mı biriktiriyorlar nedir?
Önce dönecek yerinecekler.
Neyse.
Burası İstanbul.
Gel bakalım kızım hadi belediye başkanının yanına gidip sonuç belgemi imzalattıralım.
Bu şehirde abiziz.
Ondan sonra da zaten sürüş sınavına gideceğim.
Belki bir sonra sen böyle konuşmazdın.
Ana burada yine bir
Senin derdin ne?
Dün gece neredeydin?
mahkeme var. Kızım gel.
Masada vardı.
Allah dur. Bakalım neredeymiş?
Eve gittim.
Oo, adam acaba ne bir suç
Oğlum eski ev mi?
Baba su
işlemiş ki
Orada sene yaşadım.
getirir misin?
burada böyle bunu şey yapıyorlar.
Kızım az önce açtın ya bir
Şey
Ne derdin vardı?
tanesini.
buradan bizi izleyebilir miyiz?
Yok.
Acaba bir tanık olarak
Mutfakta anneni açtın ya.
Tabii ki,
burada bakabilir miyiz?
Lan.
tabii ki.
Tamam. Aa bu suçlu ne yapmış
Nereye koydun onu?
Keşke doktora demesin mi?
hakim hanım?
Hırsızlık yapmış, hırsızlık.
Ne?
Bunun cezası ne kadar büyük sen biliyor musun?
Oğlum o kadın seni aldattı lan.
Aa bu kadın da şahit mi olmuş? Bu kadının gene mi çalmış yoksa hırsızlık parasını?
Evet, bu kadınınkini çalmış. Bu kadın.
Bilmiyorum, ben affettim ben onu.
Aa, ay çok ilginç. Gerçekten de çok ilginç bir durum.
Özlüyorum dedi.
İlk defa bir hırsızı yakından görüyorum.
İnsan o kadar nasıl özler ki?
Polis bey, polis bey siz en iyisi şurada durun da bence kaçmasın bu.
Yeni tanıştığımız, yeni
Şey, hakim hanım.
Sana 35 yıl ceza veriyorum.
tanımaya başladığımız günleri özlüyorum abi mesela.
Ay ben çok meraklı bir insanımdır. Vallahi inşallah hakim hanım kızmaz.
İlk evimi çıkışları,
Hakim hanım böyle bunu izlememde bir sakınca yok değil mi?
sinemaya gidişimizi ilk kere yapmıştı onu.
Sakınca yok ama sürekli konuşmayı rica ediyorum.
Özlüyorum.
Ay tamam. Ay 35 yıl verdi.
Bana bakışını özlüyorum mesela abi.
Neyse tamam. Siz devam edin o zaman ben gideyim de şeyimi imzalattırayım ya.
Oğlum, kadın gibi konuşuyorsun ha.
Allah'ım ya Rabbim. Kızım gel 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 belgeyi imzalattıracağım. Hemen belgeyi çıkartayım. Tık tık tık.
Sen yanlış adamın için bekliyorum.
Girebilir miyiz başkan bey? Bakayım.
Eşref olsa anlardı beni.
Heh, girebilirsiniz dedi. Tamam. Merhaba başkan bey.
Vallahi kusura bakma kardeşim ama bu hayatta seni kimse anlayamaz.
Şey benim belgem vardı da acaba imzalanacak. Onu imzalayabilir misiniz hemen şurasını? Şeyi imzalayın demişlerdi de sürüş belgesi.
Hop hop hop.
Allah!
Eller havaya, eller havaya, eller
Allah!
Müdür hanım,
havaya.
Kızım gel buraya. Bilge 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 gel.
ne yaptın, adamlar rahatladı mı?
Siz de kimsiniz?
Evet ama müşteriler rahatsız
Eller havaya.
Ay.
oluyor.
Herkes ellerini havaya kaldırsın.
Kızım ne işin senin müşterin ya?
Şey benim elimde belge var
Oo.
Baskın yiyeceğiz.
kaldıramıyorum ya. Çok iyi. Kolum da acıyor.
Hoşuna gider değil mi? Birini döv, çatış.
Kaldırmasam olur mu?
Bakın.
Aman hiç durma.
Heh.
Bakın gelin şuraya. Gelin dedim size.
Aa, polis. Polis polis. Gelelim mi? Tamam.
Ne oluyor
Belediye.
Gelin dedim size.
Allah.
orada ya?
Belediye
Vay vay,
Gelin dedim size.
başkanı da rehin aldı.
gelene bak
Ne
Herkes ellerini
gelene.
oluyor, ne oluyor, ne oluyor?
kaldırsın. Polis.
Hoş geldiniz, hoş
Ne oluyor?
Polis silahını indir.
geldiniz.
Silahını indir. Silahını indir.
Nisan nerede?
Aa.
Ne yapacağım insan?
Polis sakın silahını indirme. Sana emir veriyorum.
Nisa.
Ya bu kız niye böyle ters bir insan?
Arkadaşıma ya da bana verin ya da eğer vermezseniz gördüğünüz başkanı vururum.
Bence bizden çok hoşlanmadı.
Çabuk.
Bana verin.
Ay, çabuk çabuk çabuk.
Ayaz'ı bana verin.
Başkan Bey oturun lütfen, oturun oturun.
Polis bey indirin. Ulan başkan bey şöyle, tamam şöyle geçelim.
Polis silahını indir.
GAP Home'un sunduğu Eşref Rüya devam edecek.
Polis silahını. Hakim hanım, hakim hanım. Dikkat edin. Bize de zarar vermesin.
Tamamdır. Herkes elleri kaldırsın.
Oo, çok korkuyorum.
Oh tamam.
Ya neden böyle yapıyorsunuz ki? Amacınız nedir sizin?
Evet.
Amacınız nedir?
Ya, birazdan öğreneceksin Ayaz. Sen burada dur, benim birkaç işim var, tamam mı? <laughs>
Adam nereye gitti acaba? Çok korkuyorum. Siz de korkuyor musunuz? Polis bey lütfen bir şeyler yapın. Hakim hanım. Ah geliyor.
Ayaz Ayaz, gördün mü bak ne yaptığımı, her yeri kapattım.
Geliyor. Ne?
<laughs>
Ne yaptınız? Aa, her yeri kapatmış. Ya ne istiyorsunuz bizden? Lütfen yardım edin. Lütfen bırakın bizi burada.
Bu kurallara aykırı bir kere.
Evet. Nasıl bizi buraya kilitlediniz?
İşte bir de kurallara aykırı değil, artık buradasınız ve çıkamazsınız. <laughs>
Oo, aşağıda insanlar var. Onlar polise haber verebilirler.
FBI, jandarma, ne varsa
Aşağıdaki insanlar. Aşağıdaki insanlar
Hop.
hepinin
polise haber verin.
Otur yerine.
beyni var, kendine gelin.
Otur yerine, bırak onu. Otur yerine dedim
Aha.
Polis,
sana.
Aha.
jandarma çabuk gelin.
Uzak durun benden. Ay. Hakim Hanım dikkat edin.
Polis sen de bırak polis.
Godiva %90 kakaolu bitter ile çikolatanın adı Godiva. Yeni Schwarzkopf Gliss Full Air Wonder saç dökülmesini azaltmaya yardımcı olur. %100 daha güçlü saçlar. Gliss.
Ama çok susadım.
Polis sen de bırak.
<laughs> Çok korkuyorum. Aa, ben kaçacağım, ben kaçacağım.
Otur yerine sen de.
Niye
Otur yerine, gel
Hayır.
bu eline bir tane su açtı
buraya.
Aşağıdakiler.
sana rahat ol.
Gel buraya.
Hii, burayı da kapatmış. Tamam.
<laughs> Otur yerine bak, son şansın senin.
Tamam. Yağmur Hanım polise haber verin. Telefonunuz yok mu? Yağmur Hanım lütfen.
Ay telefon. Telefon açtığını görmeyeyim senin.
Jandarma!
Siz de ayakta durmayın artık.
Aha.
Deli etmeyin beni.
Aa, Yağmur Hanım siz burada mı kalacaksınız?
Bu yıl ama biz yaptıklarımızla
Aa, Yağmur Hanım. Yağmur Hanım eğer burada bırakırlarsa sizi polise arayın, tamam mı? Allah ne yapıyorsunuz burada?
Ah.
yaşımız büyük
Burada bir sürü insanlar var.
Bir şey ya.
Bunların hepsi polise haber verebilirler.
en büyük iki bankasından biri
Lütfen şey.
Bırak o telefonu.
Aha gördünüz mü?
Bırak o telefonu. Kimseye haber vermeyin.
içinden en büyük kaynaklarını getirirken size yaşımızı
Kimseye haber vermeyin. Hayır.
Aha.
Belediye binasındaki insanlar, kimseye aramayın dedim size.
71 yıldır ilk günkü aşkla
Bunlar aşağıda kalırlarsa ararlar.
Aa.
Aşağıda kalırsanız mutlaka arayın, tamam mı?
Yağmur sulu beslerini oraya mı koydun?
Allah ne yapacağız acaba?
Şuradaydı. He?
Benim buradan kaçmam lazım.
hayallerini
Ay, kaçacak yer bulmalıyım.
Bunu açayım o zaman.
Zaten beni görmüyorlar.
Herhalde hatırlamıyorum.
Aha. Aha, merhabalar.
sadece yaşlı değil, ülkemize duyduğumuz aşkla
Polis arayın polisi. Diğer polisin yardım istediğini söyleyin lütfen. Yani vergi ofisindeki hanımefendi.
daima sizinle.
Aa, burada kasa var. Onu da görmediler zaten. Ah, burada saklanabilirim. Beni görmemesi için.
Ne yazacağım diyor?
Ya bakayım ya.
Hayır hayır hayır.
He?
Alo polis.
Ya.
Evet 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 evet. 112 miydi polis?
Bir de kim aradı diyor?
Yok ondan alacağım diyorum ya.
Kaçtı polisin numarası? Arayın. 911'di galiba.
Ne abla diyorum, ablama mı benziyor?
Arayın lütfen lütfen lütfen.
Bak bakayım
Ne diyor polis?
Ben bakıyorum da uzaktan görmüyor ki
Polis aradınız mı? Aa,
Allah
burası.
geldiler.
Allah.
Ha?
Hayır.
Hayır. Bırak o telefonu. Ya bu iş böyle olmayacak.
Aa.
Ben neyse bu aşağıdaki insanları yukarı götüreyim. Gelin buraya. Gelin dedim, yoksa ateş ederim.
Aa. Tamam tamam.
Aşağıdaki herkes. Yukarıya gelin, aşağıdaki herkes. Ateş ederim yoksa.
Kızım. Kızım orada.
Jandarmalar.
Siz de gelin.
Ne olur yardım edin.
Kızım yukarı çık. Kızım lütfen.
Ne olur
Aha, Ay Allah'ım, herkes yukarı götürdüler.
Yukarı gelin.
Beni görmedi Allah'tan.
Yukarı gelin.
Buradan gizli gizli izleyeceğim. Buradan çıkmanın bir yolunu bulmalıyım. Beni görmedikleri iyi oldu. Her yeri de kapatmışlar. Nasıl böyle bir şey mümkün olabilir? Allah'ım görüyor musunuz? Her yer kapalı. Şuradan bakayım. Buradan da çıkamıyoruz. Bütün her yeri kapatmışlar. Aa, burası da kapalı. Şimdi gidip başkan ofisine bakmalıyım. Belki başkan ofisinde kaçacak bir yer bulabiliriz. Ve hakim hanımdan yardım isteyebilirim.
Oturun.
Gizlice.
Herkes otursun. Herkes otursun.
Şuradan gizlice bakayım. Benim burada olduğumu anlamamalılar. Heh, şuradan seyredeceğim.
Benim lavaboya gitmem lazım.
Aa, hakim hanımın çişi gelmiş. Bu iyi bir fikir.
Oh.
Aha.
Tamam git sen de.
Tamam. Hakim hanım. Pişt, pişt, pişt. Hakim hanım.
Yani bir plan yapmamız lazım.
Bir buraya gelin, buraya gelin. Buradayım.
Normalde burada tuvalet bile yok ki.
Aa, evet. Ya hakim hanım, buranın... Hayır, geliyor geliyor. Şuraya saklanmalıyız. Gelin gelin. Görmemesi lazım bizim. Hakim hanım. Herkesi yukarı götürdüler. Beni görmediler. Her yere baktım ve hiçbir çıkış yolu yok. Siz de gördünüz mü? Her yeri kapatmışlar. Bakın.
Evet.
Ha, bir şey diyeceğim size. Ha, yukarıdalar. Geliyor geliyor. Şuraya saklanın.
Jandarma.
Can.
Acil belediye binasına gelin. Çok kötüyüz.
Ha, görmedi bizi.
Çok kötü bir durumdayız.
Bakın zaten belediye binasındayız. Buranın bir planını falan bulabiliriz bir yerden. Ha, geliyorlar. Ay, görmediler.
Nerede ya bu? Hakim bir anda nereye kayboldu ya? Olamaz.
Ha, bulamıyorlar. Çok iyi. Bizi bulamamaları çok iyi. Aa, acaba bunlar neyin peşindeler hakim hanım sizce? Ha, neyin peşindeler?
Bilmiyorum ya.
Aa, amacı arkadaşını kurtarmaksa şimdiye kadar giderdi. Başka bir amacı olmalı. Acaba belediye binasındaki belediye başkanını kaçırıp sonra buradaki bütün paraları almak mı? Neden bizi buraya hapsettiler sizce? Aha, geliyorlar. Hayır. Aa, hayır.
Çabuk kasanın yerini söyleyin.
Kaçıyorum. Aha.
Aa, birisini gördüm. Çabuk kasanın yerini söyleyin.
Ben normal bir insanım. Kasanın yerini bilmiyorum. Burada çalışmıyorum bile. Lütfen bana sormayın. Başka birisine sorun. Biz kızımla burada sadece normal bir insanız. Ben sürücü belgesi almaya gelmiştim.
Umurumda bile değil.
Aha,
Sadece kasanın yerini bana gösterin.
tamam göstereceğim. Ben bir yerde görmüştüm. Şurada görmüştüm. Bakın şurada. Yeter ki kızıma zarar vermeyin, tamam mı? Bakın burada. Aha, hakim hanım kaçın.
Ne yapıyorsun sen?
Kasayı soyuyorlar hakim hanım. Amaçları paraymış.
Kasayı söylüyorum. Yaklaşmayın. Yaklaşmayın.
İnsanlara zarar vermeyin.
Patlatayım.
Bunu yaptığın için sana şu anlık tam 25 yıl ceza veriyorum.
Kızım kızım dikkat et. Kızım dikkat et. Oo, gördünüz mü hakim hanım?
Veremezsin.
Polis bunları yakaladığında ona 100 yıl verin.
Çünkü
Neden? Neden veremez? Aha, patlattı.
beni yakalamış sayılmazsınız. Çabuk çabuk çabuk.
Oo, yukarı çıkalım.
Çabuk buradan kaçın.
Oo, olamaz.
Çabuk buradan gidin.
Şuradan çıkmanın bir yolunu bulmalıyım.
Neden kasanın yerini söylüyorsun?
Belediye başkanına soracağım.
Süt ve %100 çikolata buluştu. Eğlenceli figürler oluştu. Karşınızda Ozmo Fun.
Aa, gördüğünüz bir yerde ve kızımı öldüreceklerdi. Belediye başkanı. Acaba sizin odanızda buranın böyle belgeleri var mı? Hani kaçabileceğimiz bir yer bulmak için hani buraları yaparken bir şey çiziyorlar ya, plan plan.
Gel gidelim gel.
Buranın planını bulmalıyız.
Başkan, beni takip et başkan.
Aha.
Tamam tamam hadi gidelim artık ya.
Hazır onlar aşağıdayken belediye başkanının odasına bakmalıyız. Aha.
<laughs>
Nereden bakın? Aa, orası neresi? Gizli bir yer.
Kaç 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 kaç.
Gizli bir yer biliyorlarmış. Gelin herkes buraya gelsin. Onlar gelmeden gizli yere kaçmalıyız. Gelin. Aha.
Burada bizi asla bulamazlar.
Nasıl gidiyoruz?
Burada yiyebileceğimiz kadar bir sürü yemek var.
Bana da gösterin. Ben normal bir insanım. Nasıl gidiliyor oraya?
Hemen şuradan paramızı çıkaralım.
Hakim Hanım. Heh.
Bunu da koyalım.
25 yıl cezanı hala unutmadım. Gelin buraya.
Aa, ay Allah'ım çıktık.
Çabuk çabuk yukarı çıkın.
Herkes yukarı çıktı mı? Bütün masumlar burada mı?
Burada
Evet işte.
bütün masumlar burada istediğimiz kadar kalabiliriz.
Tamam.
Yetecek kadar yemek, su, yorgan, çarşaf her şey var.
Hayır, burada kalmamalıyız Hakim Hanım. Onları alt etmenin bir yolunu bulmalıyız. Şu an hepsi aşağıdalar ve paraları sayıyorlar.
Heh.
Polis bey, polis bey, telsizinizde haber verdiniz mi şeylere, diğer polislere? Onlar gelene kadar buradan silah olarak kullanabileceğimiz, onların kafasına vurup onları bayıltabileceğimiz bir şey bulmalıyız. Mesela şu sandalye. Sandalyeyi kırıp böyle odunla kafalarına vurabiliriz. Ne diyorsunuz? Aa, o da ne?
Gel Ayaz, gel Ayaz, yukarı çıkalım gel.
Kılıç olmaz.
Gel yukarı çıkalım.
Aha. Hep beraber olursak onların üstünden gelebiliriz, değil mi?
Ha?
Hep beraber savaşalım.
Herkes nerede? Herkes nerede olamaz?
Saldırın. Herkes eline bir şey alsın.
Başkan sen önden gidiyorsun vallahi başka yani ben senden önemliyim burada.
Hadi gidelim. Gidelim.
Herkes nereye gitti olamaz? Herkes nereye gitti?
Saldırın.
Ha?
Saldırın.
Kabul
Saldırın. Ha, bu, birisi burada, birisi burada. Silah var, imdat. İmdat. Ay, beni kurtarın. Hoppa. Saldırın. Oo, çok iyi oldu, yaşasın. Kurtulacağız, çok az kaldı. Allah'ım yarabbim, ne kadar kötü bir gündü. Onları mahvettiniz mi? Benim hiçbir silahım yok.
Arkadaşlar geri çekilin.
Aa.
Bakayım.
Herkesin geri çekilme emrini veriyorum.
Aa.
Geri çekilin.
Oh. Tamam. Aha, onu mahvetmişsiniz.
Aa.
Bakayım. Bunu da mahvetmişsiniz. Şimdi bunları alalım.
Bunu yapmamız lazım.
Şimdi bunları alalım, şeye götürelim. Gelin. Nasıl açacağımızı öğrenmemiz lazım. Bunu taşıyalım. Polis bey, bunu taşıyın. Taşıyın bunları. Siz de yardım edin. Gelin yukarı çıkalım. Onları sorguya çekelim burada sorgu odasında. Gelin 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 gelin. Ha, koyun onları buraya.
Hı. Burada sorguya çekeceğiz. Ama bu insanların...
Hakim Hanım.
Polis çabuk buraya gel. Elindeki bütün silahları vesaire her şeyi al.
Tamam tamam.
Kelepçeleyin, kelepçeleyin bunları. Heh, Hakim Hanım siz de yerinize geçin şuraya. Allah, buradan kaçamayacaklar. Çok iyi oldu. Oo, süper. Şimdi söyleyin bakalım Hakim Hanım'a. Burayı neden böyle kapattınız ve buradan nasıl çıkacağız?
Bu emir neden?
Ya amacım, benim gelme amacım Ayaz'ı kurtarıp bankada banka diyorum ya.
Neden böyle yaptınız?
Buradaki bütün paraları çalmaktı.
Kasadaki. Hı. Oo.
Bunu neden yapıyorsun? İş diye bir şey var herhalde.
İşte böyle.
Ama onlar kötüler, kötüler. Peki bir şey ben
<laughs>
Ve böyle diyorsun.
sorabilir miyim? Ben sorabilir miyim Hakim Hanım? Lütfen. Bir şey diyeceğim.
Nereye kadar?
Heh.
Anne.
Evet.
Siz hakim misiniz hanımefendi?
Ben niye doymuyorum?
Ama buradan nasıl çıkacağımızı çok merak ediyorum.
Ne oldu ki? Bilmiyorum, doymuyorum.
Burada hapis kalmaktan çok sıkıldım. Evime gitmek istiyorum artık.
Korkuyorum.
Lütfen.
Buradan nasıl çıkacağınızı söyleyin.
Çabuk söyleyin.
Başka bir şey.
Hapis cezanızı
Tamam tamam.